Evet arkadaşlar, bugün göreceğimiz işlem ise üst beden çalışması yapmaktır. Ne yapıyorum arkadaşlar? Yine aynı Gerber Launchpad tıklıyorum. İlk butondan P D F'e tıklıyorum arkadaşlar ve çalışma alanım ekranda gözükecek. Daha sonra üst beden bluz yapmak için arkadaşlar yine her zaman olduğu gibi dikdörtgenime ihtiyaç vardır. Dikdörtgenim için ne yapıyorum? Parça, parça yarat, dikdörtgen diyorum. Sol yapıyorum çalışma alanıma ve gördüğünüz gibi dikdörtgenim açılmış vaziyette. Ölçü vermek isteniyorsa pop-up yapıyorum. Yani fareme çift tıklıyorum. X her zaman modelimin boyudur. Y de modelimin enidir. Daha sonra arkadaşlar parça ismini yazıyorum. Bluz. Dikdörtgenimi tam ekran haline getirmek için F üçe tıklıyorum. Daha sonra arkadaşlar çizgi, çizgi yarat, paralel kopyala ile arka yaka düşüklüğümü gireceğim. Ne yapıyorum? Üstteki çizgimin üzerine gelip sol sağ ok ile eksi iki santim arka yaka için düşüyorum. Aynı işlemdeyim. Yine en üstteki çizgimin üzerine gelip sol sağ ok eksi on santim ön yaka için düşüyorum. Daha sonra yine en üstteki çizgimin üzerine gelip sol sağ ok ile eksi yirmi iki santimde kol evim için düşüyorum arkadaşlar. Daha sonra nokta nokta işaretli ikonu ile en üstteki çizgim üzerine tıklıyorum ve pop-up yapıyorum. Yaka açıklığım on dokuz, yarım çalıştığım için dokuz buçuk santimi işaretliyorum arkadaşlar. Ölçümü girdim. Daha sonra yakamı birleştirmek için çizgi, çizgi yarat, iki nokta eğri ikonunu kullanıyorum. En üstteki çizgimin üzerinde faremin sol tuşuna basılı tutularak oluşturduğum dokuz noktasını gördüm. Daha sonra arkadaşlar işlemim görünmüyor. Nedeni değerde. Hemen manuel yapıyorum. Daha sonra arkadaşlar ön yaka düşük, arka yaka için düştüğüm iki santimi de noktamı siyah görüyorum ve bırakıyorum. Buradan arkadaşlar Her zaman bir miktar dik açıyla gelecek şekilde arka yaka düşüklüğü formumu veriyorum. Aynı işlemdeyim. Şimdi ön yaka formumu yapacağım. Yine aynı. İçeri girdiğim dokuz santim noktamı siyah görüyorum. Ve ön yaka düşüklüğüm on santim noktamı siyah görüyorum. Buradan arkadaşlar V formuna, bisiklet formuna, istediğiniz forma getirerek kalıbınızı çıkartabilirsiniz. Şu an bisiklet formuna getirdim arkadaşlar. Her zaman bir miktar düz gelecek şekilde. İstediğim formda ise kalıbımı solla bırakıyorum. Daha sonra arkadaşlar omuz hattımı belirleyeceğim. Omuzdan omuza otuz dokuz santim yarım beden çalışıyorum. on dokuz buçuk santimi işaretleyeceğim arkadaşlar. Nokta nokta işaretle. Omuz düşüklüğümü arka yaka çizgimde işaretleyeceğim. Nedeni omuz düşüklüğüm de iki santim, arka yakamın düşüklüğü de iki santim olduğundan dolayı. Arka yaka çizgimin üzerine gelip pop-up yapıyorum. İçeri arkadaşlar on dokuz buçuk santim giriyorum. Enter'ladım. Daha sonra arkadaşlar çizgi, çizgi yarat iki nokta ile başlangıç noktamı yani yaka açıklığı noktamı siyah gördüm. Daha sonra oluşturduğum omuz noktamı siyah görüp bırakıyorum. Gördüğünüz gibi omuzum da belirlendi. Daha sonra çizgi, çizgi yarat iki nokta eğri ile arkadaşlar istediğiniz formu ayarlayıp düzeltebilirsiniz. Göğüs, göğüs noktamı belirleyeceğim arkadaşlar şimdi. Göğüs noktamı nasıl belirliyorum ben? Göğsüm kırk altı santim olsun. Yarım beden çalışıyorum yirmi üç santim. Göğüs hattım her zaman kol evinden içeri girilen ölçüdür. Nokta, nokta işaret ediyorum. Kol evi ölçüm çizgimin üzerine gelip pop-up yapıyorum. İçeri arkadaşlar kol evinin bir bölü ikisi yani yirmi üç santimi işaretledim. Daha sonra arkadaşlar omuz noktam ile içeri girdiğim göğüs bir bölü iki noktamı kol evi formu verecek şekilde birleştiriyorum. Çizgi, çizgi yarat, iki nokta eğri. Omuz noktamı siyah görüyorum. Daha sonra göğüs noktam yirmi üç santim noktamı da siyah görüp arkadaşlar kol evi formunu veriyorum. Her zaman kol evleri bir miktar dik gelecek şekilde birleştiriyorum. Eğer istediğim forma getirdikten sonra faremin sol tuşuna basılı tutularak arkadaşlar işlemimi bitiriyorum.
Eğer modelimde etek ucu verilmişse arkadaşlar etek ucu ölçüsünü girerek birleştirme yaparım. Eğer etek ucu ölçüsü verilmemişse arkadaşlar kalçanın aynısı etek ucunda da geçerlidir. Bu yüzden ne yapmam gerekiyor? Çizgi, çizgi yarat, çizgi oluştur. Kol evinden içeri girdiğim göğüs noktamı arkadaşlar farenin sol tuşuna basılı tutarak sürüklüyorum ve siyah tuşumu okumu gördüm. Bırakıyorum. Daha sonra çizgimin yatay bir şekilde etek ucuna inmesi için çizgim hareket halindeyken sağ yatay diyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çizgim yatay ve dik bir şekilde etek ucuna kadar iner. Daha sonra tam çizgimin üzerine geliyorum. Bitirmek için de sol sağ ok ile çizgimi bitiriyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bluz kalıbım yani tişört kalıbımı da hazırladık. Eğer üzerine kol yapmak istenirse ne yapıyorum? Parça, parça yarat, çizgi, çizgi yarat, çizgiye teğet ikonunu seçiyorum arkadaşlar. Omuz noktama teğet kesişim yaparak kol boyum otuz santimi işaretliyorum. Enter'lıyorum. Daha sonra arkadaşlar kol boyum otuz santimi işaretledikten sonra kol ağzım on dört santimi işaretleyeceğim. Kol ağzımda her zaman omuz çiz, kol boyu çizgime teğet gitmesi gerekmektedir. Ne yapıyorum? Çizgi, dik çizgi, çizgi üstünde nokta ikonunu seçtim. Bir miktar faremi sürükleyerek kol boyu noktamı siyah görüyorum ve elden mouse'umu çekiyorum. Arkadaşlar ölçü vereceğim. Pop-up yapıyorum. Eksi on dört santim kol ağzı ölçümü girdim. Ve daha sonra arkadaşlar çizgi çizgi yarat iki nokta ile kol ağzı noktam ile göğüs noktamı birleştiriyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kalıbımı hazırladım. Şimdi kalıbını çıkartmam gerekli. Ne yapıyorum kalıp çıkartmak için? Parça, parça yarat, kalıp çıkart. Dikiş ikonunu tıklıyorum. Kalıbı çıkartacağım çevre çizgilerimi saat yönünde sol ile seçiyorum arkadaşlar. Yakam, omuzum, kol evim, yan dikişim, etek ucum ve ön ortam.
Sağ ok yapıyorum. Daha sonra içteki çizgim varsa onu da seçiyorum arkadaşlar. Solla sağ ok yapıyorum ve gördüğünüz gibi arkadaşlar kalıbım çıktı. Yine aynı işleme giriyorum. Kalıp çıkart dikişten bu sefer ön yakamı, ön bedenimi çıkartacağım. Ön yaka düşüklüğüm, omuzum, kol evim, yan dikişim, etek ucum ve ön ortama tıklayıp sağ ok. Şimdi kalıbımın içinde bulunan göğüs hattımı da sol ile seçtim. Sağ ok yapıyorum. Arkadaşlar kalıbım da çıkmış oldu. Daha sonra yapacağım işlem ilk yaptığım baz kalıbı sağ yapıp menüye göndermek. Ön ve arka kalıplarım çıktı arkadaşlar. Ne yapmam gerekli? Gördüğünüz gibi göğüs hattım dışarı sarkmış durumda. Bunları içeri almanın formülü arkadaşlar. Nokta, nokta değiştir, noktayı çizgide taşı. Noktayı çizgide taşıyacağım noktamı sol ile seçerim ve arkadaşlar göğüs noktamda bitiririm. Aynı işlemi ön yakada da kullanırım. Bir miktar sürüklemeye başladım. Siyah görüyorum. Daha sonra elimi mouse'dan çekiyorum ve göğüs hattımda bitiriyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar dışarı sarkmış çizgilerimi de içeri alarak yeni bir form haline getirdim. Eğer çizgilerinizin uzalmasını veya kısalmasını istiyorsanız nokta, nokta değiştir, noktayı çizgide taşı ikonuna tıklıyorum. Noktayı çizgide taşıyacağım noktamı seçiyorum arkadaşlar ve elimi mouse'dan çekiyorum. Buradan istenilen uzunluğa veya mesafeye getirebilirsiniz arkadaşlar. Aynı işlemi önde de yapıyorum. Şu şekilde arkadaşlar ön bedenimi ve arka bedenimi de şu şekilde güzel bir form haline getirebilirim.